Rüyada balık tutmak, genellikle bereket, fırsatlar, sezgi ve bilinçaltı keşifleriyle ilişkilidir. Balığın türü, sayısı ve tutma şekli tabiri etkiler. Büyük balık tutmak, büyük bir fırsat, maddi veya manevi bir kazanç veya önemli bir hedefe ulaşmayı simgeler. Bu rüya, çabalarınızın karşılığını alacağınızı gösterebilir. Küçük balık tutmak, küçük ama anlamlı kazançlar, günlük hayatta fark edilmeyen fırsatlar veya sabırlı çabaları temsil eder. Çok sayıda balık tutmak, bolluk, bereket ve zenginlik habercisidir. Bu, hayatınıza birden fazla fırsatın geleceğini işaret edebilir. Balık tutamamak, oltanın boş kalması, kaçırılan fırsatlar, hayal kırıklığı veya sabırsızlık hissini yansıtır. Bu rüya daha fazla çaba veya farklı bir yaklaşım gerektiğini gösterebilir. Canlı parlak balık tutmak, canlılık, sağlık ve olumlu gelişmeleri simgeler. Bu, enerjinizin yüksek olduğu bir döneme işaret edebilir. Ölü, boş balık tutmak, kayıp, hayal kırıklığı veya değersiz bir çaba harcamayı ifade eder. Bu rüya, enerjinizi yanlış yere harcadığınız konusunda bir uyarı olabilir. Balığı elbise tutmak, doğrudan sezgilerinizle bir fırsatı yakalamayı veya kendi çabanızla başarı elde etmeyi simgeler. Balığı ağla tutmak, toplu bir kazanç, ekip çalışması veya birden fazla kaynağı bir araya getirme çabasını temsil eder. Suda balık tutarken huzur hissetmek, duygusal denge ve bilinçaltıyla uyum içinde olmayı ifade eder. Rüyanın bağlamı, örneğin sakin bir gölde mi yoksa dalgalı bir denizde mi balık tuttuğunuz ve hissettirdiği duygular, heyecan, hayal kırıklığı, sabır anlamı derinleştirir. Örneğin, berrak suda balık tutmak net hedefleri, bulanık suda tutmak ise belirsizlikleri ifade edebilir.